Deizm mi? Yani Allah'a evet, kitabına hayır demek. Öyle mi? Kur'an Allah kelamıdır. Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyurdu. Onun gerçek olduğu kendileri için apaçık belli oluncaya kadar onlara çevrelerinde ve kendilerinde bulunan kanıtlarımızı hep göstereceğiz. Fussilet Suresi ayet 53.
Bismillahirrahmanirrahim. Bitkilerdeki aşılanma mucizesi. Önceki sohbetimizde Yüce Rabbimizin ve ersenler riyâhe levâgı, biz rüzgarları döllendirici olarak, aşılayıcı olarak gönderdik buyruğu üzerinde bu aşılamanın yağmurun oluşmasındaki bir seri devam eden olaylar olduğunu ki işte denizlerin ve okyanusların üzerinde meydana gelen köpüklenmeler, o köpüklenmelerden ortaya çıkan su kabarcıkları, o su kabarcıkların parçalanmasıyla milimetrenin %1'i hacminde binlerce parçacık ve rüzgarlarla o parçacıkların karadan gelen rüzgarlarla birleşip fezaya yükselmesi ve oradaki troposfer katmanında yine rüzgarların o parçacıkları su buharlarıyla aşılanmasını sağlaması, su damlacıklarının böylece meydana gelmesi ve o yoğunlaşan su damlacıklarından ortaya çıkan bulutlar ve o bulutların yağmur olarak yere inmesi. Bu bir mucize idi. Ancak 20. asırda elde edilen bu bilgiler asırlar önce bu ayeti celilede gözler önüne serilmişti. Rüzgarların aşılayıcı rolü üzerinde ikinci bir mucize daha var demiştik. O da nedir? Bitkiler arasındaki aşılanma. Polenlerin aynı tür bitkiler, ağaçlar arasında rüzgar vasıtasıyla aşılanması ve böylece yeni yeni ürünlerin ortaya çıkmasının sağlanması. Burada bir mucize daha tespit edildi ki bu aşılanan, döllenen polenlerin birbiriyle ilişki içine girdiği ağaçlar arasında erkeklik ve dişilik söz konusu. Tıpkı insanın nasıl erkeği, dişisi varsa bitkilerin de erkeği ve dişisi var. Bilim bunu tespit ediyor. Bilimin bu asırda tespit ettiği bu gerçeği Cenab-ı Hak Lokman suresinin 10. ayeti celilesinde asırlar önce insanlığın gözü önüne sermiş. Buyuruyor ki: وَاَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنْبَتْنَا ف۪يهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ. Biz su indirdik. Gökten su indirdik ve yeryüzünde her bitkiden bir çift, güzel bir çift ortaya, yani erkek ve dişi olarak bitkileri bitirdik diyor. İşte bu ve bunun benzeri ki önce arz etmiştik, Muhammed Ratip Nabulsi'nin yaşayan bu husustaki, bu daldaki uzman olan, kürsü başkanı olan ilim adamı yapılan ilmi çalışmalarda, yani İslam alimlerle bilim adamları arasında değişik zamanlarda, değişik yerlerdeki muhtelif ilmi kongrelerde ortaya çıkan bir gerçek var. O da nedir? Bilimin ortaya koyduğu sonuçlarla ta asırlar önce insanlığa sunulmuş Kur'an ayetleri ve o ayet-i celilelerin tebliğcisi ve de açıklayıcısı ve de uygulayıcısı olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ortaya koyduğu güzel sözleri ve uygulamaları arasında bir örtüşme ortaya çıkmaktadır ki bütün bunlar ki kıyamete kadar devam edecektir. Her asırdaki insanlara Kur'an'ın hak kelam olduğunu ve Hazreti Muhammed'in de hak peygamber olduğunu ispat edecek ve onları La ilahe illallah Muhammedur Resulullah davetine icabet etmeyi çağıracaktır. Rabbim icabet edenlerden eylesin.